Dişlerimizi fırçalarken yukarıdan aşağı doğru süpürür harekette fırçalama yapıyoruz. Böyle yatay değil, bu şekilde süpürür harekette dişlerimizin üstünü, tüm yüzeylerini temizleyeceğiz. Sonra iç kısımlarını da aynı şekilde süpürür harekette buralarını da. Bak burada da detaylı olarak anlatıyor. Bundan da okuyabilirsin yine. Tamam mı? Düzenli olarak da kontrollerimize geleceğiz. Anlaştık? Tamam. Diş fırçası hediyemizi de verelim. Merhabalar. Ben Yeşilyurt İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Çarmuzu Sağlıklı Hayat Merkezi'nde görevli diş hekimi Şeyda Polat İnanmaz. Yaklaşık üç yıldır burada hizmet vermekteyiz. Burada birinci basamak koruyucu tedavilere yönelik hizmet veriyoruz. Her yaş grubuna, her yerden müracaat kabul ediliyor. Ağız ve diş sağlığı günde iki defa diş fırçalaması şeklinde, buna ek olarak diş ipi kullanımı, gargara kullanımı ile desteklenerek ağız yüzeyde, ağızdaki tüm dişlerin temizlenmesi şeklinde yapılmalıdır. Ramazan'da da yine aynı şekilde günde iki defa diş fırçalamamızı yapmamız gerekiyor. Biri e, iftardan sonra, bir tane de sahurdan sonra olmak üzere günde iki defa diş fırçalamamıza devam etmemiz gerekiyor. E, sahurdan sonra da diş fırçalamaya ek olarak diş ipi kullanımı, gargara kullanımı, dil yüzeyinin temizliği de önemli. E, bu şekilde e, bu dediklerimi yaptıktan sonra sağlıklı bir ağız florasıyla orucumuza başlamış oluyoruz oruç tutan bireyler için. Ramazan'da en sık karşılaşılan problem ağız kokusu. Bunun sebebi de uzun süre açlığa bağlı olarak ağız ve midenin e, susuz kalmasına bağlı olarak ağız kokusu problemi yaşıyoruz. E, bunu önlemek için bazı önlemlerden bahsedeyim size. Neler yapmamız gerekiyor? Biraz önce dediğim gibi düzenli fırçalamamızı, buna ek olarak diş ipi kullanımı, gargara kullanımını mutlaka yapmamız gerekiyor. Sigara tüketimini azaltmamız, mümkünse tamamen bırakmamız gerekiyor. İftar ve sahur arası bol bol su tüketmemiz gerekiyor.
Çay, kahve, çikolata gibi besinlerden mümkün olduğunca uzak durmamız gerekiyor. Bunlara dikkat edersek ağız, pro- ağız kokusu problemini azaltmış oluruz. Bunun haricinde Ramazan için geçerli değil, genel olarak mutlaka diş fırçalamamızı yapmamız gerekiyor. Çünkü sağlık ağızda başlıyor. Ağzımız e, vücudumuzun dışarıya açılan e, bir kapısı gibidir. O yüzden mutlaka ağız bakımımızı düzenli olarak yapmamız, düzenli diş hekimi kontrolüne günde iki, yılda iki defa gitmemiz gerekiyor. Düzenli fırçalamayı, düzenli kontrollerimizi yaptırıp varsa ağız içinde bir problemimiz bunları tedavi ettirmemiz gerekmektedir.